Bizim arkadaşlar Roblox'ta Live Tap'i oynuyoruz. Yılbaşı için bize hediye vermiş kar tanesi. Peki diyorum. Peki diyorum. Peki buna peki diyemiyorum. Biz biz kutuları mevcut. Minyatür ev set, minyatür ağaç set, minyatür araç set, minyatür hayvan set. Hangisini seçeyim? Ben minyatür ev mi? Minyatür ağaç mı yoksa minyatür araç mı? Ben minyatür ev seçtim. Ne çıktı? Aa, bu, bu mu çıktı? Teşekkürler, bir dakika. Şunu alayım. Bir dakika, ben bunu neden yere koydum? Şimdi evleri basıyorum. Bakın bayağı yeni ev gelmiş. Şunu alayım ben. Ya tatil kartımı mı almam gerekiyor? İnşa ettim. Artık buzlardayız ya. Bu arada bu roleplay oyunu. Ama böyle biz bir şey yapalım yani. Evde boş boş dolaşmayalım. Bir şeyler yapalım. Aha, buldum nereye gideceğimizi. Evlere bas. Özele bas. Aha da kaleye gidelim. Hmm, kalenin içindeyiz şu an. Burada e, kalenin içi çok iyi ve çok büyük. Burada böyle müzik yarışması var. Onu yaparsanız puan alıyorsunuz. Söyleyeyim. Bu arada dışarıdan bir e, şey göstereyim. Kaleyi göstereyim. Eskiden aslında burası e, kapalıydı. Ama bakın yani bu kadar. Burada burada şey yapıyorsunuz. E, odalarda seçebiliyorsunuz. Ve burada gizemli bir kapı var. Şunu seçtiğinizde burada gizemli bir kapı var aslında. Şu gizemli kapıya girelim. Ve etrafta böyle bir şey oluyor. Bunu çıkarttığınızda bunu göremiyorsunuz tabi. Bunu size gizem vermiş olayım. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Ama size bay bay. Bay bay.